Ya da zengin Bilkentleri görünce üzüldüğün şeyler oluyor mu? Bir fakir ODTÜ'lü olarak.
Evet. Hocam oluyor.
Hocaların bazında değerlendirsen ki henüz mezun değilsin.
Evet.
O yüzden söylediklerini 10 koyun, 10 eksi koyun.
Evet. <laughs> Hocam mezun olmama 10 gün var. O yüzden bence istediğimi söyleyebilirim.
Aa süper. Söyle kızım.
<laughs> Evet.
ODTÜ'nün psikoloji hocaları dinleyin. <laughs> Herkese merhabalar. Üniversite tercih döneminde bu sefer yanımızda Rosalin hocamız var. Rosalin hocamız aynı zamanda bizim bu Bildam'da stajyer hocalarımızdan bir tanesi. Ve hangi üniversitedesin hocam?
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeyim hocam.
Evet. ODTÜ'de. Bugün o yüzden niye konuşacağız? ODTÜ'yü konuşacağız.
Evet hocam.
Hemen konuya giriyoruz. Bir, ODTÜ'de herkes solcu mu hocam?
Hocam evet. Çoğunluk.
Sağcıları dövüyor musunuz?
Hocam dövmüyoruz.
<laughs>
Sağcılar da var tabii ki de ama <laughs> şey böyle bir tık azınlıkta kalıyorlar ama tabii ki de herkes orada düşüncesini özgürce yaşıyor.
Peki, evet bunu sormak istiyorum.
Evet.
Sen bir öğrenci olarak sağ görüşlü olabilir, sol görüşlü ya da hiçbir siyasi görüşü olmayabilir.
Hı hı. Evet.
ODTÜ'de bununla ilgili sıkıntı yaşayacağını düşünüyor musun?
Hayır, düşünmüyorum. Çünkü hocam bence ODTÜ yani dezavantajlarından başlayacak dedik ama bence çok özgürlükçü bir ortam.
Hı hı.
Düşünceniz ya da kimliğiniz ya da cinsiyetiniz ne olursa olsun her şekilde bence özgürce yaşayabiliyorsunuz.
Hı hı. Ya sana hani şey desem, ODTÜ'yü tercih ettiğin için en mutlu olduğun şey nedir desem ne dersin?
Evet. Kampüs.
Kampüsü mü?
Evet, kampüs bir de topluluklar olabilir.
Hı.
Şöyle hocam topluluklar zaten 100'e yakın falan topluluk var. Belki 100'den de fazla topluluk vardır. Okul böyle etkinlik anlamında çok aktif. Hem ne bileyim böyle kültürel etkinlikler olsun, kariyer etkinlikleri olsun. Her hafta zaten onlarca etkinlik oluyor. Hani o etkinliklerin içinde olmasanız bile nasıl desem işte toplulukta üye olup o etkinliği düzenleyen olmasanız bile aktif olarak o etkinliklere katılabiliyorsunuz.
Hı.
Gidip izleyebiliyorsunuz.
Hı hı. Sürekli bir etkinlik var yani kendinizi geliştirebileceğiniz.
Sürekli hocam her hafta farklı farklı etkinlikler oluyor. Çok sık.
Bu saç stilini benden mi çaldın hocam? <laughs> Evet.
Birazcık hocam. <laughs> Evet.
Ne güzel saçları vardı. Gelip benim gibi saç yaptırmış. Aynı ikiz gibi çıktık şurada yemin ederim.
Evet hocam. <laughs> Bölüm olarak evet.
Peki kampüs noktasında, şimdi bilmeyenler için ben de söyleyeyim.
Evet.
Ankara'da eskiden dışında kalıyor gibiydi ama böyle sanki özel bir bölgeymiş gibi kampüsün şeyi.
Evet.
Şehrin birazcık dışında bir yermiş gibi. Ama içinde her şey var mı?
Evet.
Nedir?
Hocam içinde şöyle her şey var. Ben kampüste kalıyorum zaten. Yurtta kalıyorum.
Yurda da değinelim biraz sonra.
Evet. Ve hocam neredeyse hiç kampüsten çıkmıyorum ben. Aylarca kampüsten çıkmadım oluyor. İşte böyle Eskişehir'e gelirken kampüsten <laughs> çıkıyorum hocam.
Gerçekten. Vahşi gibi yaşıyoruz oralarda.
<laughs> Aynen. Evet hocam.
<laughs>
Mesela bana şey soruyorlar işte Ankara'yı seviyor musun?
Hı?
Böyle düşünüyorum Ankara'yı o kadar da bilmiyorum zaten. Hep kampüste olduğum için Ankara benim için ODTÜ demek.
Hı.
O yüzden zaten hep hani kampüste vakit geçiriyorum. Kampüste her şey var. Olabilecek ihtiyacımı karşılayacak her şey var.
Hı.
O yüzden çok da ihtiyaç duymuyorum dışarı çıkmak için.
Ya bu anladığım kadarıyla zaten ODTÜ o sosyal şey olarak, hani bir sosyal çevre olarak gayet doyuran bir şey.
Evet. Evet.
Hani bu ben burada hepsini uzman değilim ama Bilkent'te mesela bu o kadar yok bildiğim kadarıyla.
Evet.
Öyle ya da böyle o da bir iyi üniversite. Ama mesela bir ODTÜ'yü tercih edecek bence o sosyal ortamı da göz önünde bulundurmalı.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ama tahminim Bilkent'in de size göre daha iyi olanakları olabilir. Mesela olanak bazında şimdi şeye girelim hızlıca.
Kesinlikle.
Dezavantajı beğenmediğin yönü. Mesela olanak bazında eksik bulduğun yer, keşke ODTÜ'de şu da olsaydı dediğin Ya da zengin Bilkentleri görünce üzüldüğün şeyler oluyor mu?
Evet. Evet. Evet.
Bir fakir ODTÜ'lü olarak.
Hocam oluyor. Mesela bence akademik anlamda hocalara ya da öğrencilere genel olarak çalışmalara çok daha destek oluyor özel okullarda. Yani bu genel devlet okulunun sorunudur büyük ihtimalle ama yani mesela bizim okulda zaten hani bölüm çapında az proje yürütülüyor.
Hı hı. Hı. Hı.
Yürütülünce az öğrenci alınıyor ama her dönemden 100 öğrenci, 120 öğrenci var.
Hı hı.
Bunlardan faydalanabilecek çok az öğrenci oluyor.
Hı. Anladım.
Bir de mesela hani laboratuvarlarımız var ama mesela çoğu aktif değil.
Aa.
Bunlar destek almadığı için yürütülemiyor. Bence yani özel okullardan en eksik yanı bu.
Hı. Evet, maddi noktalarda anladığım kadarıyla eksiklikleri nedeniyle siz öğrenciler o bilimsel kendinizi geliştireceğiniz kısımlarda eksik yaşıyorsunuz.
Evet. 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 Hı hı. Evet.
Peki sana şöyle bir soru sorsam. Hocaların bazında değerlendirsen ki henüz mezun değilsin.
Evet.
<laughs> O yüzden söylediklerini 10 koyun, 10 eksi koyun.
Evet. <laughs> Evet.
Ama hocaların bazında değerlendirsen size tavırları, ulaşabilme olanaklarınız ve dersteki bilgi edinme süreciniz açısından ne dersin bize?
Evet. Evet. Hocam mezun olmama 10 gün var. O yüzden bence istediğimi söyleyebilirim.
Aa süper. Söyle kızım.
<laughs> Evet.
ODTÜ'nün psikoloji hocaları dinleyin. <laughs> Rozelin konuşuyor.
Evet.
<laughs>
Şimdiden özür diliyorum hocalarım ama hocam bence iletişim açısından öğrenci ve hoca çok şey değil, kuvvetli değil ilişkimiz. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Arada çok mesafeli mi? Hı?
Evet, arada hiyerarşik ilişki mi var bilmiyorum ama hani istediğimiz zaman her hocaya ulaşamayız. Her hoca yani çoğu hocaya ulaşamıyoruz ya da ne bileyim hocalarımız yani tabii ki de desteğini falan hissediyoruz ama bence isteseler bizi çok daha ileriye taşıyabilirler.
Çoğu hocaya mı? Hı.
Çünkü hepsinin bir yerden bir yurt dışı bağlantısı var.
Hı.
Ama o yurt dışı bağlantısını kullanıp bizi hani çok yüksek yerlere isteseler getirebilirler.
Hı hı.
Ama hani zaten hani öğrencileri çoğunu tanımıyorlar. Ben mesela son sınıfa geldim.
Hı.
Umarım danışman hocam beni tanıyordur. <laughs> Yolda görünce umarım bana selam verir.
<laughs> Aa, anladım.
<laughs> Yani o yüzden bilmiyorum ama her hocamız böyle değil.
Anladım. Ama çoğunluk açısından böyle olduğunu düşünüyorum.
Bazısı evet, evet. Evet, ben mesela şu an en yakın olduğum hocamla 4 dersini hatta 5 dersini aldım. Artık bir noktadan sonra hocayla yakın olabildim diyeyim yani.
Hı hı.
Çünkü sürekli hocayla iletişimde olmak gerekiyor ki hoca artık seni hani şey yapabilsin, tanısın, sana değer versin mi diyeyim.
Hı hı. Ya zaten ODTÜ'de bu eksiklerin olduğu şey hoca açısından değil laboratuvar açısından onda değinir.
Evet, evet, evet.
Bulamadın ki bize gelmek zorunda kaldın. Şu anda Eskişehir.
Evet hocam.
Bakın burada SOG reklamı yapalım.
<laughs> Evet,
SOG tercih edenler laboratuvarımızda var.
evet.
<laughs> Belli ki sizin lab doğru düzgün falan olmadığı için sen de geldin bize başvurdun. Ki bize maalesef hani Boğaziçi'nden, ODTÜ'den falan başvuran çok fazla öğrenci oluyor.
Evet hocam. Evet.
Vakıf üniversiteleri buna göre daha az kalıyorlar.
Evet hocam kesinlikle. Mesela bizim bölümdeki çoğu kişi farklı okullarda gidip lablara gönüllü olarak çalışmak istiyorlar ve ben hani herkesten şey diyorum işte Bilkent Üniversitesi'nin şu labına mail attım işte dönmediler.
Hmm. Anladım. Hmm.
İşte TED Üniversitesi'nin şu labına mail attım henüz dönmediler ve herkes bizim okuldan deli gibi farklı okullardaki lablara mail atıyorlar.
Hmm. Anladım. Peki tamam anladık, bu şey kısmımızdan bir tanesi buydu.
Evet.
Peki bir Bilkentli'ye bizim okula gel desen ne üzerinden gel dersin ya da o vakıflara gidenlere ya da bir başka üniversiteye gidene ODTÜ'ye gelsen şurada sana avantaj sağlayabileceğim bir şey var mı?
Hocam yine sosyallik derim ya. Kampüsün olanakları.
Ama ne lay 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 mı? <laughs> Herkes oynuyor lay lay.
<laughs> Hocam hayır.
<laughs> Bahar şenlikleri çok güzel.
<laughs> Öyle değil ama.
Şebnem Ferah geldi.
Evet hocam. Yok gelmedi ama Hayko Cepkin geldi hocam bu yılda.
İyi tamam güzel.
Evet.
Ulan Bilkent istese sana Rihanna'yı getiririm ha.
<laughs> Evet hocam.
<laughs> Parası var oğlum onların.
<laughs> Doğru. Biz de işte Hayko Cepkin'e seviniyoruz.
<laughs> Bizim buraya da hep şey gelir. Eskişehir'de bir türkücü vardı, o geliyordu.
Evet.
Hep onun adını unuttum ya. Mithat Sancar mıydı? Neydi?
Evet.
Hep o gelir buraya da.
Evet hocam. <laughs> Şey, yani sosyalliğinden faydalanabilirler. Tabii ki de ben bizim bölüm özelinde konuşuyorum ama belki mühendislik bölümlerinin çok daha olanakları vardır diye düşünüyorum.
Ha? Tabii. Ya şimdi psikoloji bölümü bazında konuşuyoruz ama şimdi gerçekçi olmak gerekirse elbette belki daha fazla laboratuvar vardır ama eşit şartları koyarsak vakıf üniversiteleri bu laboratuvar bazında daha şey oluyor.
Evet. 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 Evet hocam.
Peki şu noktada sence bir avantaj var mı? Şimdi öyle ya da böyle vakıf üniversitesinde şu bir gerçeğimiz var. Ben bunu hep açık açık konuşmaktan yani.
Hı hı.
Parasını verip oraya gelip çok daha az puanla girebilen öğrenciler de var.
Evet.
Dolayısıyla içinde bulunduğunuz o sosyal sınıf ortamında hani bir dengesizlik var. Bu zeka açısından değil ama çalışkanlık açısından belli bir dengesizlik var.
Evet.
Bu noktada sen ne düşünüyorsun? Sınıf arkadaşlarını düşündüğünde, o sosyal network çevreni düşündüğünde?
Evet. Hocam çok şey bence. Nasıl desem? Homojen mi diyeyim bilmiyorum ama şey hani biri zaten sosyal ekonomik düzey açısından çok daha ilerideyse bence bu çok fark edilmiyor. Ya da o özelliğini çok öne koymuyor.
Hı hı. Hı.
En azından ben bunu fark etmedim. Hani orada yo hocam.
ODTÜ'de zengin dövüyor musunuz arada? Dövün bence. Solcu değil mi?
<laughs> Hocam bence zenginlerin zengin olduğu çok belli olmuyordur bizim okulda.
Dövün zenginleri. <laughs> Anladım.
Belki işletme bölümünde olabilir.
Bir şey soracağım. Sence bölümünüzde 100 öğrenci varsa kaçında araba vardır?
Evet. Hocam bizim dönemde maksimum 10'dur diye düşünüyorum.
Hmm.
Hadi bilemediniz 15.
Bilkent'te bu sayı 90 ama.
Evet.
<laughs> Bilkentler falan kızmasın.
<laughs> Evet.
Bu arada diğer üniversitelerin hepsinin tercih döneminde videoları gelecek. Hani bunları ben açık açık konuşmaktan yanayım.
Evet.
Çünkü diğer olanakların hepsi bir. Herkeste Erasmus var, herkeste bilmem ne var.
Evet. Hı hı.
Ve öyle ya da böyle bence bir, şu bir gerçek. Üniversitenin kariyer merkezlerinin katkısı ki ODTÜ'de bu bilmiyorum ne kadar fazla ama.
Evet, çok fazla. Bence çok fazla.
Aa.
Çünkü hocam sürekli fuar düzenliyorlar zaten.
Ha, bak.
Ama mühendislikler açısından çok çok yararlı. Çünkü oraya bir gidiyorsunuz, hani kongre ve kültür merkezinde yapılıyor.
Hmm.
Çok fazla büyük şirket var ve bu şirketlerden staj imkanı bulabilen çok fazla mühendislik öğrencisi olabiliyor. Ama böyle hani daha sosyal bilimlerle ilgili çok fazla şirket olmadığı için ya da gelmediği için biz çok bir şey bulamıyoruz ama mühendislikler oradan bayağı faydalanabiliyor.
Hmm. Peki şimdi sen bir ODTÜ'lüsün. Öyle ya da böyle ODTÜ Türkiye'nin en top üniversitelerinden birkaçından bir tanesi.
Evet. Hı hı.
Sen bir işsizlikle ilgili bir gelecek kaygısı istiyor musun ve etrafında diğer mezunlara baktığında durumları ne bu noktada?
Hocam bence Türkiye'deki herkes yaşıyordur bunu. Yani bizim okuldakiler de yaşıyor. Hani ne olacak falan.
Sen de mesela korkuyor musun şu anda işsiz kalacağım diye?
Hocam ben işsiz değil de yüksek lisansa kabul alamazsam diye korkuyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu çok yüksek üniversitelere başvurmuyorum.
Evet ya bir şey diyeyim.
<laughs>
ODTÜ'de okuyor, daha kötü üniversiteye başlıyor yüksek lisanslı. Galiba ODTÜ'de bu bilinci de vermiyorlar size hocam.
Evet. Evet ama mesela bunun için bile çok fazla stres yaşıyorum. Acaba kabul edilir miyim, kabul edilmez miyim diye.
Hmm.
Ama bence iş içinde stres yaşanıyordur diye düşünüyorum.
Peki şöyle bir öngörüde bulunma, hadi bilmiyorum gözlemin oldu mu?
Hı hı.
Sizden bir önceki şeyde mezun olanlar iş bulabildiler mi yoksa çok işsiz gördüğün tanıdığın var mı?
Hocam Bizim bölüm özelinde konuşursam genel olarak çoğu kişi zaten akademiden ilerliyor.
Hmm.
Onun dışında genel olarak insan kaynakları departmanına girenler de çok oluyor.
Hı hı hı.
Ya da özel sektörde çalışan çok kişi de oluyor. Ne bileyim kendini yazılım alanında geliştirip o alana yönelenler de oluyor. Ama hocam genellikle ben çok işsiz kaldıklarını görmedim diyebilirim.
Hı hı. Peki şunu bir dezavantaj söyler misin?
Evet.
Mesela bizim üniversitemizde Erasmus yurt dışına gitmek istesen çok rahatlıkla gidebilirsin.
Hı hı.
Çünkü çok fazla başvuran öğrencimiz yok.
Hı hı.
Hani iyi öğrencileri almak da böyle bir bence zorluğa yol açabilir. Bizde hani çoğu öğrenci ilgilenmediği için Erasmus alıyor.
Kesinlikle.
Sizde bildiğim kadarıyla herkes başvurduğu için gitmek daha zorlaşıyor, değil mi?
Evet hocam, evet hocam çok zor. Mesela ben şu an son sınıfım. Bu yaz gideceğim staja.
Hı.
Ama evet ama öncesinde zaten hocam sınava giren herkesin İngilizcesi çok iyi.
Erasmus'a.
İngilizce sınavı bazında konuşursam.
Hı hı.
Zaten İngilizce sınavından herkes çok yüksek puan alıyor.
Hı.
Herkesin ortalaması zaten çok yüksek.
Hı.
Kesinlikle bir rekabet oluyor. Zaten okul hani sınırlı sayıda kişiyi gönderiyor. Mesela bu yaz 65 kişi gönderecek staja. Çok da bir kişi gönderemiyor.
Çok kişi ve 65.
Evet, 65 çok mu hocam?
Psikoloji bölümü için mi?
Hayır, tüm okulda genel olarak.
Tüm ODTÜ'de. Allah kahretsin.
Evet. <laughs>
Lan fakültede gönderse ben de onu. Tamam. Çok azmış.
Evet, hayır hocam.
Çok azmış evet.
Evet, az. O yüzden gerçekten çok rekabet oluyor.
Hmm.
Aynen. Ben de zaten hep düşünüyordum gidebilir miyim, gidemez miyim? Hep böyle ortalamam, benim ortalamam da çok çok yüksek bir ortalamam yok.
Söylememize sakınca var mı?
Yok, 3.55.
Ya aslında bak burada bir araya gireceğim.
Evet.
Çok yüksek bir ortalamam yok dedi ortalama. Bizde büyük ihtimal bölüm birincisi falan çıkartıyor.
Hı hı. Evet.
Hani diğer sınıftakiler de eğer şey çok çalışkansa dost 3.55 ortalama iyi değil diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Boğaziçi'nden gelen arkadaşımız 3.70'li dereceye giremiyordu.
Evet. Evet.
Bizde 3.70 yapan birinci falan olur büyük ihtimalle rahatlıkla.
Evet. Evet. Umarım ben de ilk 50'nin içindeyimdir hocam. Umarım.
Allah Allah, o kadar mı?
Evet.
Ya işte bu şimdi bu bir ama dezavantaj değil bence.
Evet. Hı hı.
Çünkü öyle ya da böyle oradan mezun olan herkes senin de bir temsilcin oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar iyi adam mezun ederse, bu kadar zorlarsa, ne kadar insan kendini geliştirirse her mezun piyasada ODTÜ'nün iyi olduğunu ilişkin bir işaret olarak aslında dönüyor ama anlıyorum.
Evet. Evet.
Erasmus'ta da bir yere gitmek istediğinde falan pişman sana bir dezavantaj olarak dönüyor bu.
Evet, evet. Çok zorlamak gerekiyor yani.
Hı hı.
En iyisi olmak gerekiyor. Gidebilmek.
Peki sana şu anda gelip desek ki tekrar Türkiye'de istediğin üniversitede tercih yapabilirsin.
Evet.
Yine ODTÜ'yü mü seçersin?
Hayır hocam.
Neyi tercih edersin? Eskişehir Osman Gazi mi? İşte bu.
<laughs> Evet hocam.
Eskişehir Osman Gazi'de de yeni rektörümüz gelince beni sevsin.
Evet.
<laughs> Hangisini tercih edersin hakikaten?
Hocam eğer psikoloji seçeceksem yine bir özel üniversite isterdim.
Niye?
İstanbul'da özel bir üniversite. Çünkü dediğimiz gibi hani çok olanakları çok daha fazla.
Ya
Bir de orada daha az öğrenci olduğu için hocayla öğrenci arası çok daha şey oluyor, yakın olabiliyor.
maalesef vakıf üniversite gitgide bu konularda öne geçiyor. Ben üzülüyorum.
Evet.
Çünkü devletin çok kaliteli üniversiteleri var ama olanaklar azaldıkça en top öğrenciler gitgide daha çok vakıflara gidiyorlar.
Evet.
Bir de üzerine para falan veriyorlar derece yapan öğrencilere.
Evet, tabii ki de. Evet.
Sen derece yapmış mıydın? Kaçıncıydın?
Hocam 2200 falandım herhalde üniversite sınavında.
Aa, çok kötü. <laughs> Bizde YKS 454 bincisi var ya.
Neden hocam?
<laughs> Gerçekten. <laughs>
Evet.
Ben anladım.
Evet, evet. Zaten ben de tercihimde özel üniversiteleri de yapmışım ama tercihim zaten çok aşırı bilinçli bir tercih değildi. Koç'u yazmıştım herhalde.
Herkes bir koç yazıyor artık.
Bilkent, evet Bilkent'i de yazmış olabilirim. Mesela TOBB'a gidebiliyordum. Ama TOBB'da da bir şey olmuştu. Akademik kadrosuna falan baktıktan sonra zaten hepsi ODTÜ mezunuydu. Ben niye ODTÜ'ye gitmeyeyim diye düşünerek öyle bir ODTÜ yazmıştım.
Hı hı. Hı hı. Ya vakıflarla ilgili bence tek sıkıntı şu olabilir. Hani bunların hepsi açık açık konuşmaktan yanayız. Sen de şimdi ODTÜ'de şey yapmış olmayalım.
Hı hı.
Ki ODTÜ çok iyi bir üniversite. Sen de biliyorsun ve söylüyorsun zaten.
Evet. Hı hı.
Ama vakıfta tabii şu bir gerçek hocam. Lütfen kimse kızmasın, açık olalım. Hani 150 bininci ya da atıyorum 35 bininci de seninle birlikte oradan mezun olacak.
Evet.
Sen ilk 200'deki bir adam da olarak oradan mezun olacaksın.
Evet.
O da orayı temsil ediyor. Ama elbette bu dezavantajın yanında birçok avantajı da beraberinde getiriyor Vakıf Üniversitesi.
Evet. Evet.
Ve Vakıf Üniversitesi'nin bir dezavantajı da şu. Oraya burslu girdiyseniz her zaman burslu olduğunuzu her ortamda söylemek zorunda kalacaksınız.
Evet.
Bilkent ama burslu. Bilkent çünkü hani ben burslu anlamam ama öyle bir dezavantajı oluyor oranın da.
Evet. Evet hocam doğrudur.
Biz burada olabildiğince hani açık bir şekilde bu tercih döneminde katkı sunabilecek gerçekçi bir şekilde bu videoyu çekmek istediğimiz için lütfen kimse yanlış anlamasın ve alınmasın diyelim. Sana çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Vaktinden ayırdın geldin değil. Burada staj yapıyorsan seve seve buraya çıkacaksın.
Estağfurullah. Evet.
<laughs> Kaçışı yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Saçı çok güzel olmuş. <laughs>
Teşekkürler hocam.